Pandemi sürecinin en belirgin ve galiba kalıcı etkileri iş dünyasında görüldü. Durum evden ya da uzaktan çalışmayla sınırlı değil. İş yapma biçimlerimiz, işlerin içeriği ve meselelere yaklaşma tarzımız da farklılaştı biraz. Bu konuda en dikkate değer sektörlerden biri de reklamcılık. Çünkü reklamcılık bu tür kriz veya geçiş dönemlerinden en çok ve en hızlı etkilenen iş kollarından biri, belki de birincisi. Ajansların iş akışının büyük ölçüde müşterinin yani reklam verenin talepleri doğrultusunda şekillendiği bir sektörden bahsediyoruz nihayetinde. Geleneksel olarak pek çok reklam veren bu tür krizlere hemen reklamları keserek karşılık verdiği için bu tür dönemler ajanslar için epey zorlu geçebiliyor. Bunun bir sonucu olsa gerek ajanslar değişime hem de hızlı dönüşüme her zaman hazır oluyorlar. İş bununla da sınırlı değil. Pandemi medya tüketimimizden alışveriş biçimlerimize, ruh hallerimizden beklentilerimize kadar her şeyi alt üst ettiği için reklamcılık mesleğinin içeriği de farklılaşıyor biraz. Bugün bütün bunları tecrübeli bir reklamcıyla konuşacağız. Daha önce uluslararası bir network ajansı yönetmiş, ardından kendi ajansını da kurmuş. Bir sürede Reklamcılık Vakfı Başkanlığı yürütmüş bir isimden Ahmet Akın'dan bahsediyoruz. Bugün onu ağırlayacağız. Hadi başlayalım. Ahmet Akın'la birlikteyiz. Bugün biraz pandemiden etkilenen, yakından etkilenen, hepimiz tabii etkilendik, her iş alanı etkilendi. Reklamcılık dünyasını biraz konuşacağız. Şimdi böyle malum hatırlarsınız işin başındayken işte artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, böyle iri iri laflar ettik. Haklı olarak belki de. Mesela bunun reklamcılık dünyasına yansımaları ne oldu? Mesela başlığa bir şeyler çıkarsanız mesela neyi çıkarırdınız?
Ben şunu çıkarırdım. İnsanlar neredeyse markada, reklamcıda orada olmak zorunda.
Evet. Nereye bakıyorsa değil mi?
Belki nereye bakıyorsa orada olmak zorunda.
Evet.
Belki şunu ekleyebiliriz.
Hı.
Onun yanında olmak zorunda.
Evet.
Yanında olmak çok önem kazandı.
Evet.
Bir araştırma verisi paylaşmak istiyorum. Deloitte'ın tüm dünyada yaptığı bir araştırma var. Sen de biliyorsun, insanlar giderek daha az markayı hatırlıyorlar.
Evet.
Reklamları da daha az hatırlıyorlar.
Evet. Evet.
Ve bununla birlikte demiş ki insanlar, ilgimiz azaldı.
İlgimiz azaldı herhalde değil mi? Pazarlama iletişimine.
Ama demişler ki özellikle Covid'in ilk döneminde insanların %79'u ben bu dönemde markaları hatırlamaya başladım. Ama hangi markalar?
Bana güven verecek markalar.
Güven veren markalar.
Ha.
Tüketicisinin yanında duran markalar artı yeni dönemde biraz işveren markasıyla da bağlanıyor. Çalışanlarına iyi davranan markalar.
Tabii, doğru söylüyorsunuz.
Yani eskiden sadece biz seçtiğimiz markanın bize sunduğu ürüne ve hizmete bakıyorduk. Şimdi artık acaba çalışanlarına nasıl davranıyor? Covid döneminde onların yanında oldu mu? O da önem kazandı.
Şuraya getirelim. Aslında epeydir gündemde olan ve konuştuğumuz markalar daha şeffaf olmalı diye bir beklenti var.
Evet.
Öyle olmaya çalışıyorlar vesaire.
Evet.
O zaman bu pandemi süreci bunu biraz değil mi, tetiklemiş, hızlandırmış da olabilir belki de.
Evet, kesinlikle hızlandırdı. Burada bir analoji kullanmak istiyorum kutularla ilgili. Siyah kutu, camdan kutu.
Evet.
Kurum, şirket ve marka hep siyah kutuydu aşkın.
Evet.
Siyah kutu ne demek?
İçini göremiyoruz.
İçeride bir şey oluyor ama içini göremiyoruz. Hani kol kırılır yan içinde kalır. Her neyse tüm bu söylemlerimiz var ya, aynen şirket ve marka da öyleydi. Hiç dışarıya hiçbir şey sızdırmayan, hep böyle kusursuz durmaya çalışan bir varlıkken insanlar diyor ki artık özellikle yeni jenerasyon, Y jenerasyonu ve Z jenerasyonu daha net göreceğiz. Sen bir açıl diyor. Sen artık camdan bir kutu ol diyor. Şu an içinde bulunduğumuz cam bina gibi belki de aslında. Ben dışarıdan içeride neler olup bitiyor görmek istiyorum. Ben dışarıdan sen atıklarında ne yapıyorsun onu görmek istiyorum. Ben dışarıdan sen çalışanlara nasıl davranıyorsun görmek istiyorum. Seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum diyor. Bir taraftan markaları daha az hatırlıyorlar ama markaların toplumla ilişkisinde topluma sundukları faydayı aslında daha çok merak ediyorlar, daha çok sorguluyorlar.
Evet, şimdi madem markaları konuşuyoruz oradan devam edelim. Şimdi benim yıllardır çok da sevdiğim bir iletişim tarzı var diyeyim. Bir markanın bir meseleyi sahiplenmesi. Yani böyle öncü örnekler de var işte mesela Body Shop vardır. İşte yıllarca en eski hani böyle kadim örneklerinden biri, artık kadim de diyebiliyoruz yani herhalde.
Evet. <laughs>
Nedir işte hayvan deneyi yapmıyoruz diyorlardı ve hani bütün marka kimliğini bunun üzerine inşa etmişti falan.
Evet.
Sonra bu mesela Dove gibi örnekler gördük falan. Böyle bir bayağı mainstream bir iletişim yoluna döndü bir çeşit.
Evet.
Yani ana akım artık en böyle büyük markaların da tercih ettiği bir yola dönüştü. Şimdi ise yani ben seziyorum ki öyle bir atmosfer içindeyiz ki yani başka türlü olmazmış gibi yani hani her marka bir meseleyi sahiplenmek, özellikle de kendisiyle ilgili bir meseleyi sahiplenmek durumunda sanki gibi, değil mi?
Evet. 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 Şimdi çok önemli bir konuya değindin. Bu Body Shop'a bir örnek daha vermek istiyorum izleyicilerimiz daha iyi anlaması için.
Evet.
Evet, kendileri hayvanlar üzerine test yapmıyorlar ve bununla birlikte Çin ithal ettiği ürünlerde bir şekilde bir yönetmelik nedeniyle hayvanlar üzerinde test ediyormuş piyasaya sürmeden önce, bitmiş ürünleri de.
Evet, evet. Evet.
Ve Body Shop ve bazı duyarlı marka Çin'in bu uygulaması devam ettiği sürece Çin pazarına hiç girmedi.
Evet, evet.
Bu mesele konusu, işte İngilizce'de purpose diye geçiyor, varoluş amacı, varlık nedeni, her ne diyorsak ona, Ne zaman anlamlı biliyor musun?
Evet.
Eğer biz bunun için bir bedel ödemeye hazırsak anlamlı. Yoksa onlar çok güzel cümleler. Onları sevmemek mümkün değil. Çok güzel reklam kampanyası da olur onunla. Ama bu konu Çin'in yaptığı bu uygulama, ki Çin artık yapmıyor. Benim varlık nedenime ters, o yüzden ben bu pazara girmiyorum ki çok büyük bedel, dünyanın en büyük pazarı. Bunu yapabiliyorsa bir marka anlamda. Ve belki de bunu yaptığı için de öbür tarafta bazı konuları değiştirdi ve dünya daha iyi bir yer olmak üzere bir adım daha attı diyelim.
Şimdi aslında bu birazcık galiba teknoloji sayesinde artık bir tercih de olmaktan çıkıp mecburiyete dönüştü. Şimdi mesela işte blockchain gibi teknolojilerden bahsettiğimiz için yani bir ürünün üretim aşamasını sıfırdan işte A'dan Z'ye neyse görebiliyoruz istersek.
Evet.
Bu tabii tüketici beklentisi ve neyse mücadelesiyle de bazen hatta mesela bir markayı tercih etmek ya da bir mücadele biçimidir. Bir politik şeye de dönüştü. Mesela Avrupa Birliği gibi kurumlar artık mesela belli yani ithal edilecek ürünlerin belli standartlar taşımasını bekliyorlar. Hani sanki bu bir tercih olmaktan çıkıyor gibi sorumlu marka olmak.
Evet. Evet. Bu bir olmazsa olmaza doğru dönüşüyor.
Evet.
Bu çok güzel. Ve bununla birlikte de bir konu önem kazanmaya başladı. Şimdi bir konuyu herkes yapınca, herkes söyleyince burada ne kadar sahicisiniz? Burada ne kadar samimisiniz? O önem kazanmaya başladı.
Evet. Evet.
İnsanlar artık onu ayrıştırabiliyorlar.
Evet. Hesap verebilirlik de önemli dolayısıyla.
Evet, evet. Yani bunu sadece iletişim amaçlı mı kullanıyoruz?
Hı hı.
Sadece markamızın itibarını yükseltmek için mi kullanıyoruz?
Hı hı.
Yoksa gerçekten senin de biraz önce söylediğin bu bizim için yaşamsal bir mesele mi? Bunun için DNA'mıza işlemiş mi?
DNA'mıza işlemiş bir şey. Evet.
Biz bunun için savaş vermeye hazır mıyız? Bir örnek vermek istiyorum yine dünyadan. Patagonia markası, bir dış giyim markası.
Hmm.
Ve onlar mesela onların varoluşunu ne biliyor musun? Biz bu gezegeni kurtarmak için varız diyorlar.
Evet.
Çok büyük bir iddia. Ve onların web sitesine girdiğinizde bir alışveriş butonu var. Alışveriş butonunun yanında aktivizm butonu var.
Hmm.
Yani aktivizm bir yerde sağda solda kurumsal iletişimin altında bir sekmede yer almıyor.
Hı hı.
O ürün satmak kadar önemli bir şey.
Evet.
Şirketin içinde aktivizmden sorumlu bir başkan yardımcısı var. Bu bir pozisyon.
Hı hı.
Ve bir önceki Amerikan Başkanı Trump'ın bir politikasını protesto etmek için mesela Trump'ı mahkemeye verdiler. Yani bu kadar cesur da olabiliyorlar.
Anladım. Evet. Normalde markalar aslında politikaya karşı gayet aman bulaşmayalım havasında iken değil mi şimdi böyle bayağı.
Evet, ya da daha ılımlı davranırken öyle olabiliyor.
Evet. Şimdi birazcık bu pandeminin etkilerine gelmek istiyorum. Biraz böyle boyut boyut bakalım. Mesela tüketici boyutuyla bakalım. Şimdi mesela ruh halimiz nasıl değişti?
Evet.
Davranışlarımız, tercihlerimiz nasıl değişti? Ve bunlardan Reklamcı nasıl bir ders çıkarmalı ki kendi üretimini nasıl dönüştürmeli mesela?
Evet. Hı hı. YouTube Leaderboard diye bir liste var.
Evet.
YouTube'daki en etkili kampanyaları görüyoruz.
Evet. Evet.
2020'nin en etkili filmlerin analizini yapmışlar. Ve oradaki filmleri analiz ettiğimizde şunu görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Mesela bir numaralı bebeklerle ilgili.
Hı.
Yine çok önemli bir film, bir kurumun, bir bankanın, Türkiye'nin en büyük bankalarından birinin bu dönemde çalışanların nasıl yanında durduğu, çalışanların nasıl hatırını sorduğunu gösteriyor. Başka bir markanın reklamı yine YouTube'da 2020'de ilk ona girmiş. O da üst yaş grubu 65 yaş üstüne sundukları servisteki kolaylıkları anlatıyor. Evlerine servise giderken hem öncelik tanıyorlar hem de evlerine giderken onlar için alışverişleri de yapıyorlar gibi.
Evet. Hı.
Dolayısıyla insanlar bu dönemde özellikle artık markalardan ya çok farklı, çok sıra dışı bir şey yapsın, beni şaşırtsın, benim vizyonumu açsın beklentisi içinde değiller açıkçası.
Hı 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 hı.
Çok temel ihtiyaçlara döndüğümüz için, en temel endişeleri yaşattığı için bu dönem
Bir çeşit survival moduna geçtiğimiz için.
geçtikleri için o yüzden temel konularda rahatlamak istiyorlar.
Hı.
Ben markalar sayesinde çocuğumun sağlığının güvende olmasını istiyorum.
Hı hı.
Ben kendi yaş grubuma saygı duyulmasını istiyorum. Her neyse onlara önem kazandılar.
Hı hı. Evet.
Aslında temele döndük tekrar. O yüzden de enteresan da buluyorum. Ve trend konusunu önemsiyorum ben. Yani trend sunumları yapıyorum, trend araştırmaları yapıyorum. Ve bu trendlerin bu kadar döngüsel olmasının tekrar görüyoruz. Yani bir yerden bu bazen trend bir yöne gidiyor.
Ha. Bu daha önce ne zaman görüldü ki yani? Mesela bu ruh haline daha önce ne zaman kapıldık?
Düşünelim, hangi buhran döneminde oldu acaba?
Ha.
Yani bu bir buhran gerekiyor aslında.
Hı hı.
Ve bunu başka bir konuya bağlamak istiyorum. Yine trend analistlerin bir beklentisi var. Şimdi böyle bir evimize kapandık. İşte evde yemek yapmaya başladık.
Hı.
Erkekler ekmek yaptı. <laughs> Ben de yaptım bu arada. Şimdi deniyor ki evet bir grup gelir durumu bozuldu. İşte enflasyon nedeniyle belki onlar için geçerli değil biraz sonra söyleyeceğim konu ama bir grup ise alışverişini kıstı. Daha az harcıyor, daha temkinli, harcayabileceğini de harcamıyor. Deniyor ki şimdi de onlar bir anlamda tüm dünyada bu bekleniyor, Türkiye'de de olabilir, bir intikam alışverişi başlayacak.
Ha. Dolduk dolduk saldıracağız gibi mi? Hı.
Evet, artık bu geçmişteki sakin dönemin tırnak içinde intikamı alınacak. Bu sefer bir tüketim patlaması yaşanabilir.
Özellikle nerelerde görebiliriz? Hangi sektörlerde mesela? Değil mi? Mesela benim aklıma mesela tatil geliyor. Değil mi? Hani değil mi?
Tatilde bu olacak.
Yeme içme konusunda olacak.
Ha.
Daha lüks tüketime giren her konuda olacak.
Ha, ha, ha.
Bunları bekleyebiliriz. Ama ne zaman?
Kıstığımız ne varsa değil mi? Özlediğimiz ne varsa.
Evet, kıstığımız ne varsa, evet. Ya belki normalde aldığımızdan daha fazlasını da alıyor olabiliriz.
Ha.
Amerikalı'nın bir teorisi var, ruj teorisi diye. O da şunu söylüyor, kriz zamanlarında lüks markaların rujlarının satışı artıyormuş.
Ha, ha.
Çünkü insanlar lüks markanın o pahalı çantasını giyemiyor, pahalı kıyafetini alamıyor ama onu da istiyor. O zaman o dönemde onu da telafi ediyor.
Telafi ediyor onu. Hı.
Daha uygun fiyatlı olan rujunu daha fazla alayım diyormuş kadınlar.
Ha, ha, ha.
Dolayısıyla temel ihtiyaçlarımız da değişmiyor bu arada. Ya içimizde bir şey eğer varsa tabii.
Evet.
Ya bende yok ama ya evet ya ben daha gösterişli bir ürün almak istiyorum.
Evet.
O orada duruyor.
Evet.
Ben bunu nasıl karşılayabilirim bu ihtiyacı? Şimdi bu bir dönem bu çok karşılanmadı. Dolayısıyla bunun hemen değil ama 2022'de yeni bir kriz çıkmazsa <laughs> ve bu aşı süreci sonuçlanırsa, evet, veya bu aşı olumlu bir şekilde devam ederse ki öyle gittiğini görüyoruz şimdilik.
Evet. Veya bu kriz uzun sürmezse. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu tekrar artan yükselen bir alışverişe dönebilir.
Evet.
Bir kitle için tabii ki.
Evet. Öbür türlü de bir nihilizm olabilir. <laughs> Yani işler ters giderse de çünkü ciddi bir bıkkınlık var yani sanki.
Evet.
Peki birazcık hani siz başta şey dediniz, yani insanlar nereye bakıyorsa, neredeyseler marka da orada olmak zorunda.
Evet.
Şimdi dolayısıyla şimdi bazı tercihlerde değişimler var. Mesela artık en akla ve bundan 1,5-2 yıl önce gelmeyecek kesimler bile artık e-ticarette mail ediyorlar. E-ticarette ciddi bir artış var mesela. Mesela bu marka reklamcılar için veya marka yöneticileri için ne söylüyor? Ne yapmalılar bunun karşısında?
E-ticaret trendi biraz e-ticarette müşterinin neye baktığına bakarak anlamlandırmak gerekiyor onu.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne var? Bu yeni dünyanın kuralı aslında her ne yapıyorsa insanlar, her ne alıyorsa, markalarla birlikte her neyi deneyimliyorsa diyor ki bu benim için hızlı olsun ve kolay olsun.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve e-ticaret bunun için muhteşem bir araç.
Evet.
O zaten var olan, artan, o sosyal medyayla sürekli donanımları yükselen ve daha hızlı çalışan telefonlarla bir şekilde biz bu hıza alıştık, bu çabukluğa alıştık, kolaylığa alıştık. Bir tuşa basarak taksi çağırmaya alıştık. Dolayısıyla bunu alışveriş yaparken de bekliyorlar. O yüzden fiziksel perakende mesela zorlanıyor. Çünkü o bir iş.
Evet.
Evinizden çıkacaksınız, oraya gideceksiniz, geri geleceksiniz. Bu dolayısıyla iletişimin mesajı çok ona odaklı olmaya başladı. Bir de şunu görüyoruz. Dolayısıyla biraz e-ticaret reklamlarının birbirine benzemeye başladığını da göreceğiz.
Ha. O zaman farklılaşma ihtiyacı var, değil mi? Var mı acaba ya da?
Yani farklılaşma ihtiyacı var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Farklılaşma ihtiyacı her zaman var iletişimde ama farklılaşma biraz zorlaşabilir.
Zorlaşıyor. Hı.
Bir de e-ticaret bağında insanların markalarla kurduğu şunu görüyoruz.
Hı.
Bir yerden bir şey alıyorsa oradan bir şey daha almak istiyor.
Hı hı.
Aynı şeyi bir şey daha almak istiyor. Yani yine hız ve kolaylıkla ilgili aslında. Ya ben 10 tane ürün alacaksam 10 ürün için ayrı bir siteye girmek istemiyorum diyor. 10 ürün için ayrı aplikasyon indirmek istemiyorum. Biri varsa keşke birinden hepsini alsam diyor.
Mesela nitekim bugün hani işte daha çok olağan diyeyim e-ticaret ürünleri satan yerler artık gıda da satmaya başladı. Değil mi?
Tabii ki.
Bu herhalde dediğinizin bir işareti.
Tabii ki evet.
Evet.
Yani adında çiçek olan ve çiçek üzerine kurulu ve o alanda bir numara olan, başarılı olan bir marka bile hiç beklemediğiniz ürünleri satmaya başlıyor.
Evet. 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 Market alışverişinizi yapıyor falan yani.
Çünkü orada market alışverişi yapıyor. Çünkü orada bir talep var.
Evet.
Evet.
Peki şimdi tabii ne olur tamamlayın.
Belki şunu söyleyebiliriz. Yine bir marka için. Şimdi böyle söyleyince o zaman ne oluyor? Mağazacılık tamamen ölecek mi? Ölmeyecek ama daha optimize olacak. Bence sayısı azalacak.
Yeni fonksiyonlar ediniyor ya da işte showroom oluyor, depo oluyor, ne bileyim yani farklı.
Evet. Showroom oluyor. Evet. Oluyor. Bir de daha orada yaşattığımız deneyim daha ön plana geçecek.
Evet, doğru, doğru, doğru.
Yani onun daha özel olması gerekiyor.
Doğru, doğru.
Yani daha dijitalde hiçbir zaman deneyimleyemeyeceğimiz şeyleri orada deneyimlememiz gerekiyor.
Tabii, tabii. Evet. Evet, evet.
Yeni bir sorumluluk, yeni bir görev geliyor aslında fiziksel mağazaya.
Evet, evet, evet.
Onu söyleyebiliriz. Bir de markayı yönetirken iş tarafından baktığımızda işte o online ayrı, offline ayrı diyoruz ama öyle değil aslında. İnsan mağazada görüyor, internetten alıyor, internette seçiyor, mağazada karar veriyor. O müşterinin yolculuğunu takip etmek giderek daha önem kazanmaya başladı.
Evet, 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 evet.
Zaten veri de bize onu sağlıyor. Yani müşterinin yolculuğunu takip edemeyen, veriyi kullanamayan ve veriyi yorumlayamayan markanın başarılı olması da mümkün değil.
Evet. İşi zor, evet. Şimdi biraz reklamcılık bana göre ya da en azından diyeyim biraz insight işi, yani içgörü yakalamak, yani daha doğrusu hani basitleştirelim bunu.
İçgörü işi, evet. Evet.
Hayat bilgisi aslında insanların
Evet.
ne yaparken ne düşündüklerini, neye reaksiyon gösterdiklerini sezebilmek, iletişimini ona göre mesela onun üzerine inşa edebilmek ki birçok başarılı kampanya da oralardan doğuyor. Bu son süreç böyle bir şeyleri fark ettirdi mi bu açıdan mesela, yani sizin mesela <laughs> keşfettiğiniz bir şeyler var mı merak ediyorum. Bir reklamcı olarak böyle aa bak bizim de böyleymişiz meğersem dediğiniz şeyler oldu mu mesela?
Çok güzel bir soru ve cevabını aslında birlikte verdik seninle.
Evet.
Bu markalarla olan ilişkisine baktığımızda bir anlamda oradaki içgörüler ortaya çıktı diyebiliriz.
Evet. Hı.
O yani yakınlığı isteme, yanında olmasını bekleme, beni arasınlar diyen insanlar, Belli bir yaş grubu istiyor.
Evet.
Yani insanlar belki şunu söyleyebiliriz senin sorunu. Aa, yeni bir içgörü arıyoruz. Aa, başka ne var? Fark etmediğimizden çok belki en temel içgörülere geri döndük.
Evet. Basic.
Bu temel, evet.
Temel içgüdülerimize. Peki yani.
Biraz yani dönüp dolaşıp her konu Maslow'un hiyerarşisine geliyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Yine öyle bir durumdayız diyebiliriz.
Evet, şimdi bir yandan da bir mesleğin icra biçimi de dönüşüyor diyeyim. Yani hani ben reklamcı dostlarımdan da işitiyorum. Hani artık bazı çalışanlarına en azından gelmeseniz de olur diyorlar.
Evet.
Hatta şehir bile değiştirebilirsiniz <laughs> diyenler var. Yani bunu gördük mü, deneyimledik mi, test edip onaylamış olabilir miyiz? Yani bu iş uzaktan da yapılıyor diyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Evet. Kesinlikle uzaktan yapılıyor. Bir kere tahmin ettiğimizden çok daha iyi yapılıyor.
Hmm.
Ve ilk baştaki halimize göre uzaktan çalışabilme, uzaktan sorun çözme, uzaktan birisini ikna etme kaslarımızı da geliştirdik.
Hmm.
Evet. Yani bir taraftan sıkıldık aslında evlere kapanmış olmaktan. Bir taraftan da becerilerimizi geliştirdik.
Evet. Evet.
Bazı avantajları da var. Mesela büyük bir toplantıda bazıları masanın öbür ucunda otururken bir uzaktan toplantı ortamında hepimiz aynı karelerdeyiz, yan yanayız.
Hı hı.
Kimin yönetici olduğu belli değil.
Hı hı hı.
Çok enteresan psikolojisi var. Bununla ilgili de belki doktora çalışmaları da yapılabilir diyebiliriz.
Evet, evet.
Ve ama bir ekleme yapmak istiyorum.
Tabii.
Yine böyle yani trend seven birisi olarak artık bu tarafa geçtik. Hiçbir şekilde geriye dönmeyeceğiz, hiçbir şekilde ofiste olmak istemeyeceğiz diye bir durum da yok.
Hı hı.
Birçok konuda olduğu gibi bu da hibrit olacak.
Hibrit modeller.
Bir de nerede zorlanıyor kurumlar biliyor musunuz?
Hı
Ben de hani kurumlara danışmanlık verdiğim için de görüyorum.
hı.
Böyle başlamış işleri devam ettirmekte evet ama yepyeni bir işe başlarken ya da yeni bir insanı işe aldıklarında yani o insanın kültüre uyumlanması tabii daha uzun zaman alıyor.
Doğru. Evet. Bu dönemin zorlanabileceğimiz konularından biri.
Evet,
İlginç yani.
evet.
Şimdi medya tarafını konuşalım. Yani işin bir boyutu da medya. Şimdi biz malum dijital platformlar bir patlama yaşadı.
Hı,
Ama diğer yandan da mesela televizyon, radyo gibi konvansiyonel diyebileceğimiz mecralarda bayağı parlak bir zaman geçirdiler diyebiliriz.
hı.
Kalıcı etkiler ne olabilir? Bunlar ne kadar kalıcı olur ya da? Normale döndüğümüzde, aşılar bittiğinde ne olacak?
Evet. Şimdi dijital büyümeye devam edecek tabii ki.
Hı.
Bu geçici olarak geleneksel mecrada bir büyüme oldu.
Evet.
Ama diğer taraftan onun da geri döneceğini düşünüyorum açıkçası.
Hı.
Sadece şeye inanmıyorum. Yani nasıl artık tamamen uzaktan çalışacağız doğru bir saptama değilse artık her şey sadece dijital olacak da doğru bir saptama değil.
Evet. Hı hı.
Ve dijital olmayan, geleneksel dediğimiz, belki de ismini değiştirmemiz gereken <laughs> o mecralarda optimize olacak. Yani onların sayısı azalacak.
Evet. Evet.
Gazetelerde gördüğümüz gibi, birçok konuda gördüğümüz gibi.
Evet, evet. Şu anda bir galiba ciddi bir enflasyon var o alanda.
Evet.
Şimdi aslında buyurun, tamamladınız mı sözünüzü?
Evet, bir orada şey demek istiyorum.
Evet, buyurun.
Yani mesela ben açık havaya halen inanıyorum mecra olarak.
Tabii bence de. Yani hatta neredeyse elimizde tek kitlesel mecra o kalacak gibi görünüyor.
Evet, evet, evet.
Herkesin gördüğü mecra.
Hatta yani dijital yükselişi çok bariz.
Hı.
Onu daha altını çizmeye gerek yok.
Evet. Hı.
O yeni değil, o bile eski bir bilgi oldu.
Evet, evet. Evet.
Ve inanın mesela sadece dijitalde yapılan kampanyalarla açık havayla desteklenen kampanyalar arasında başka bir şey oluyor.
Evet.
Çünkü eğer evet, evet.
Açık hava bir ortaklaşma değil mi sağlıyor? Hepimiz gördük yani.
Yani iyi bir açık hava kampanyası hepimizi sarıp sarmalayabiliyor.
Evet. Evet. Hı.
Bir de şu var. Şimdi biz eğer sadece diyelim kaç saat ayaktayız? Diyelim ki 16 saat ayaktayız. Evde veya sokakta. Biz 16 saat boyunca sadece cep telefonuna baksaydık o zaman tabii ki medya harcamalarının %100'ü dijital olmalı.
Tabii.
Ama öyle değiliz. Yani iyi ki öyle değiliz. 16 saat boyunca ekrana bakmıyoruz. Kafamızı kaldırıyoruz, sağa sola bakıyoruz.
Dışarı çıkıyoruz.
Yanımızdan geçen bir insana bakıyoruz.
Hı hı.
Bir yer arıyoruz. Her neyse, evin içinde bile bu arada.
Hı hı.
Dolayısıyla o ekrana bakmadığımız alanlarda da insanların karşısına çıkmak her zaman doğru, sağlıklı. Tabii bunu derken de insanların sürekli karşısına çıktığımızda insanları bıktırmaya da başladık.
Hı.
Mesela dijitalin öyle bir etkisi de oldu açıkçası. Daha izlemeyi sevdikleri içeriğin arasına giren ve aslında zaplanmayan, kapatılması bile bazen çok zor olan bir reklamcılıkla bu reklamcılığın geleceğiyle ilgili soru işaretlerimiz yok değil.
Evet. Evet. Peki şeye gelelim. Şimdi sosyal medya biraz dijitalin alt branşlarına. Şimdi bir hareketlilik de yaşıyor. Yani malum. Hani daha ne yapılabilir derken yeni şeyler çıkıyor. İşte geçen sene bir TikTok patlaması oldu. Bu sene işte Clubhouse hepimizin gündeminde vesaire.
Evet.
Bunlar hiç pandemi olmasa da yani mesela özellikle Clubhouse yükselecek türden mecralar mıydı? Mesela hayatiyetleri ne kadar sürebilir? Bunlar markaların olması gereken yerler mi mesela? Yani ya da yoksa hani ihmal edilebilir yerler mi? Ne dersiniz?
Evet. Ben Clubhouse'a çok olumlu bakıyorum.
Ha.
Senin verdiğin soruya şöyle cevap verebilirim. Pandemi döneminde olması güzel bir başlangıç yapmasına yardımcı oldu.
Evet, hızlandırdı.
Evet.
Hı.
Evet, hızlandırdı. Hızlı büyümesine yardımcı oldu.
Evet.
Pandemi sona erdiğinde biraz talep azalabilir ama diğer taraftan bu teknoloji markalarında şunu görüyoruz. Sürekli kendileri yeniliyorlar, sürekli yeni özellikler ekliyorlar. Bir sene sonra İnsanlar Clubhouse'dan sıkılmış olabilir ama bir sene sonraki Clubhouse'un bize neler sunacağını henüz bilmiyoruz. Yani onlar çalışıyorlar ama biz onu daha bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bir öngörüde bulunmak erken. Yani pandemi bitince insanlar Clubhouse'a girmeyecek diyemeyiz.
Evet.
Ve bununla birlikte en güzel tarafı, şimdi çok çok görüntüye aşık olmuştuk. Yani sabit görüntü de yetmedi, hep videolar ve o yüzden çok estetiğe girmişken birden online katılımcı ve ses odaklı bir şey çıktı.
Kulak mecrası. Evet.
O da insanlara iyi geldi.
Evet. Yani evinde rahat ortamında kendini göstermeden kendini ifade edebilme imkanı aslında. Çok müthiş bir şey.
Evet. Ve mesela hani görüntü olunca şöyle bir şey var. Ekrana bakmamız gerekiyor.
Evet.
Ama öyle öbür türlü biraz radyo gibi.
Evet.
Hani arkada radyo dururdu ya eskiden.
Evet. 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 Evet.
İnsanlar çalışmalarını yaparken ya da başka bir şey yaparken arkada bir yerde Clubhouse açık kaldığında daha uzun süre de Clubhouse'u dinlemeye başlamışlar.
Evet.
Yani sanki görüntü olmayınca daha sıkıcı olur, daha az kalır insanlar gibi düşünebilirken tam tersine daha uzun süre zaman harcıyorlar. Çünkü onları daha az yoruyor.
Anladım.
Evet.
Şimdi son sorumu sorayım. Yani iyi reklamcılık bana göre biraz da zaman ruhunu sezmektir.
Evet.
Onu yakalayabilmektir.
Evet.
Şimdi mesela demin bir şeylerden bahsettiniz. Mesela intikam alışverişi.
Evet.
Şimdi bu bir zamanın ruhu aslında şey.
Evet.
Başka neler olabilir? Yani hani marka iletişimiyle ilgilenen gözler nerelere bakmalı ve neler geliyor trend olarak?
Hmm. Hmm.
Biraz da onunla kapatalım konuşarak.
Evet.
Onu da tamamlayan ne olur?
Yine başladığım konuya gelmek istiyorum aslında.
Evet.
O da varoluş amacı olan markalar. Şunu söylemek istiyorum. İnsanlar markalardan çok şey bekliyorlar. Bütün dünyada belki reklam beklemiyorlar. <laughs> Reklam o kadar istemiyorlar.
Evet. Evet.
Ama onun dışında markalardan daha çok çok şey bekliyorlar. Yani markalardan da beklentiler artıyor.
Hmm.
Çünkü hükümetler, ülkeler bu dünyanın sorunlarını çözemiyor.
Evet.
Yani en refah düzeyi yüksek ülkelerde bile bu olamıyor.
Evet.
Dolayısıyla iş büyük kurumlara düşüyor ve kurumların markalarına düşüyor. Dolayısıyla eskiden kurumsal sosyal sorumluluk derdik. Kurumsal iletişim biriminin bir konusuydu.
Hı hı.
Şimdi aslında daha toplumsal fayda tanımını da ben çok seviyorum.
Evet.
Yani bu topluma nasıl bir fayda sunabilir? Ona bakmak lazım. Dolayısıyla markanın da ihtiyacı anlaması lazım. Yani burada neye ihtiyaç var? Ben insanlara nasıl yardımcı olabilirim? Hangi sorunlarını çözebilirim? Yani sunduğu ürün ve hizmetin ötesinde başka onlara nasıl fayda yaratabilirim? Ona odaklanması gerekiyor. Onun için de daha çok onları izlemesi, daha çok takip etmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle yeni jenerasyonun daha iyi anlaması gerekiyor.
Evet. Ahmet Akın böyle tecrübeli bir gözle <laughs> olan bitene bakmak yani çok verimli, keyifli bir söyleşi oldu. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Beni davet ettiğin için teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Sağ olun.
Reklamcılık bir iş kolu olduğu kadar hayatı tüm yönleriyle gözlemleyip ondan içgörü çıkarma sanatı aynı zamanda. O yüzden reklamcılar iletişim profesyoneli oldukları kadar insan ve toplum sarrafı da olmak durumundalar. Hayat bilgileri geniş, farklılıklara ve değişimlere duyarlı, yeni gelişen trendlere açık olmaları gerekiyor. Pandemi süreci de reklamcıları bu yönleriyle epey bir sınamış olsa gerek. Tek tek hepimizin hemen her şey hakkında bir kez daha düşündüğü, ezberlerimizin ve alışkanlıklarımızın hızla değiştiği böyle bir süreç başka bir sonuçta doğurmazdı muhtemelen. Bu süreçten ne kadar yeni hayat bilgisi edinildiğini, ne gibi içgörüler damıtıldığını görmek için bundan sonra reklam kuşaklarına ve marka mesajlarının yansıdığı diğer mecralara daha dikkatli bir gözle bakmak gerekiyor. Bu hafta bu kadar bitiriyoruz. Gelecek hafta Vlog'un yeni bölümünde görüşmek üzere.